Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte paket açılımı yapacağız. Bizi bekleyen paketlerimizle başlayalım. Haftanın oyuncusu gelecek. Martinez geliyor. Yüksek reytingli oyuncuyu seçtik arkadaşlar. Yoksa Fred de vardı. Hızlıca yapılabilen paketlerden başlıyorum. Manchester City Ake geldi. Karışık oyuncu paketi açıyoruz arkadaşlar. Gümüş oyuncu geliyor. seksen artı beş X paketi. Buna hızlı geçiyorum. Uğraşmak istemedim. seksen artı beş paketi. Kobel geliyor. En azından Kobel iyi oyuncu. Bir seksen artı beş paketi daha. Thiago, Balde, Sangare. Thiago ve Sangare'yi kullanalım arkadaşlar bir yerde.
Lucas Vazquez geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Real Madrid Barcelona'yı yendi. Bir maç daha yenerse artı bir alacak. Ve Barcelona'ya karşı üç gol attılar. Önümüzdeki üç maçta beş gol daha atabilirlerse artı bir daha alacak arkadaşlar. Karışık oyuncu paketiyle devam ediyorum. seksen bire iki paketiyle devam ediyoruz. Magnum gelmiş. Bir an Odegaard mı geldi diye düşünmüştüm ama. seksen üçe iki paketi açıyoruz. Shaw geldi, yanına kim geliyor? Hayır, Blundell gelmiş.
seksen üçe iki paketi açıyorum yine. seksen dörde iki paketi açıyoruz. Bayern Münih, Almanya, M D O, Kimmich mi geldi yanında? Yanında biri var mı? Yanındaki kişi seksen beşin altında. Ruben Neves gelmiş.
üç tane seksen bir artı forvet geldi. Kim geliyor? İspanyol Rafa Mujica geldi arkadaşlar. Canlı sezonun takımından Rafa Mujica. Haller ve Tosland. üç artı orta saha oyuncusu. Real Madrid'in İngiliz orta sahası Bellingham geldi. Evet arkadaşlar, çok güzel paketler var. seksen üçe on açıyorum. Kopyaya çok fazla gelmezse devam edeceğiz ama yine hoşuma gitmedi. Yani seksen üçe ondan iyi bir şey çıkıyor olman lazımdı. seksen beş Laporte geliyor. Bir tek Marco Asensio geldi. Kopya. Devam edeceğim. O yüzden de onu hızlıca harcayabileceğim bir yer arıyorum.
Karışık oyuncu paketini açıyoruz arkadaşlar. Az önceki seksen üçe on paketinden Laporte geldi ve geldi ve gitti. seksen yediye dört paketi. Evet, Hegerberg'in yanına. Rafa Mıçiko zaten vardı ya. Olmaz yani böyle. Marquinhos ve Oberdorf da geldi arkadaşlar. Rafa Mıçiko'yu bir yerde kullanmam lazım. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.